Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Ranch Simülatör videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugünkü bölümümüz kaçıncı bölüm? İkinci bölüm olması gerekiyor. Paramız vardı yanlış hatırlamıyorsam bir miktar. 600. Şimdi 600'de ne yapabiliriz? Küsuratıyla benzin alacağız. Aracımızın benzini yok. Geriye kalan parayla ne yapabiliriz? Aslında bir petrol işine girmek istiyorum. Eşyam yeteceğini sanmıyorum. O yüzden bana hızlı para kazandırabilecek iş lazım. Hızlı paradan kastım para lazım. Açık ve net. Horozumuz da maşallah güzel bir yere çıkmış. Dinlenmiş oraya. Civcivler çıkacak. Tavuklar bu şekilde çoğalacaklar. Çıktı mı hiç yok. İyi, yumurta olayımız var. Tavuklar için bu şekilde bir şey yaparsanız rahat girip çıkabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bakın mesela ben rahat girip çıkabiliyorum. Sepetlik yer yaptığım için. Bir tane basamak. Çok basit basamak. 100 like geldiğinde arkadaşlar ikinci bir ranch videosu gelecektir yani. Devamı gelecektir. Şunları temizleyelim. Bunlar burada pis kalmışlar. Hop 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 hop. Çok güzel. Tertemiz oldu. Çiftliğimiz büyüklük olarak gayet güzel. Bayağı büyük. İşimize yarayacak kadar büyük. Ve gördüğünüz gibi her şeyi devirdik. Kır bunu güzel bir. Hop. Kök yok etme olayı. Oğlum. Nereye gitti lan o? Şu aralara bir ağaç gitti ama. Oo, karakterin yüzü biraz şey mi? Kötü mü yönü bana mı öyle gözüküyor bilmiyorum. Şuraya bunu koyalım. Hatta çiftliğimizdeki ağaçlar temizlesek nasıl olur hepsini temizlesek? 2, 3. Gitti ya. 3 tane bundan doğru. Diğeri gitti, bundan gitmedi hiç. Bununkiler sapasağlam duruyor şu an. Odunumuzu da alalım. Odun bize lazım olacak. Önce hızlarımızı büyütmemiz lazım. Daha sonra domuz almamız lazım büyütmek için. Para kazanmak için daha doğrusu. Bir çit de yapmamız lazım. Şu eski ahırı yıkalım mı? Aslında pek yıkma taraftarı değilim ama şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Tamam. Bunları bir alalım. Eski ahırı şey yapacağız abi. Aslında konumuz bu olsun. Eski ahırı yenileme olsun. Bakınsana abi. İnşallah domuz da buradan çıkamaz. Bunlar ben yıktım. Bunlar niye kaybolmadı? Kaybolur şimdi. Tamam, buradan çıkarsa sıkıntı yok. Yapacağımız işlem belli olur. Dur bir saniye. Şöyle. Ha. Bu arada benim de ekran gırcılanıyor. Videoda gırcılanmıyor. Niye böyle bir şey oldu bilmiyorum. Çitle buralara bu şekilde kapatabiliriz aslında.
Tamam, bir. Buraya kapı koyalım bence. Seçmiyor kapıyı. Şaka mısın sen? Ha, seçtik. Yo. Ah. Burada bug var. Ekran şu an tam mı? Ekran da tam oğlum. Ne bug var lan böyle? Tamam. Tamam. Şu çiti alalım. Dıştan koyacağız bunu tabii ki de. Dur, önce şu abidik gubidik şeyleri de kıralım. Çok güzel. Şuradan şunu alalım. Hı. Tamam. Bunu da bu şekilde koyabiliriz. Yani eski ahır aslında bu şekilde değerlendirmek bence ideal diyebilirim. Tamamdır, bitti. Gerek var mı böyle bir şeye bilmiyorum ama gereksiz ya, yıkat gitsin anasını satayım. Ne uğraşacağız ki bununla? Gerçekten gerek yok böyle bir şeye. Çünkü daha güzelini yapabiliriz. En azından ahırın kendisi var. Ahırın kendisini yapabiliriz. Yıkalım bunları güzel bir. Burada iki tane onu almamız lazım. Hava karardı. Hop, bitti. Dev gibi ahırımız tuzla buz oldu. Ben şu görüntü ayarlarına bakmak istiyorum. 144 FPS mi oynasak ki acaba? Çünkü belki FPS maksimuma geçiyor olabilir. Belki ondan dolayı kayma olabilir. Yüksek gayet güzel olsun. Bloom bozulma mı oluyor? 3 olsun bakalım bir. Hayır. Yeniden başlatmayacağız. Şu anlık dursun böyle.
Aa bak. Hemen fark ettiniz mi tavukların yemini? Yem bitmiş bile. Bizim bunlara bir silo yapmamız lazım. Silo işle biz bu işi çözeriz aslında. Burada yem yok. Burayı kullanmamız gerekiyor. Neden derseniz hazır mekan. Şimdi hazır mekanda kullanmamak ayıp bir şey. Şu yemi alalım. Tavuklarımızı verelim. Tavuklarda yumurtalarımız var. Yumurtaları almayacağım. Civciv düşünüyorum. Civciv çıkar inşallah. 300 300 600'e 2 domuz alabiliriz. Ama yem sıkıntımız var. Bir ava gitsek çok güzel olmaz mı? İn aşağıda biraz atla şunlara. Bunlar niye böyle köşede duruyor ben onu anlamıyorum. Hani o tavuk nereye gitmek istiyor tavuk? Bir işim var. Bu arada oyun sesi çok güzel gözüküyor. Bende gözüküyor var ya. Bok gibi. Yemin ediyorum bok gibi. Nasıl oynuyorum bilmiyorum. Ben de böyle oyun kırcılı kırcılı taneli taneli oynuyorum. Ama size görürken öyle bir şey gözükmüyor. Size daha güzel gözüküyor. Bazı ayarlarda işledim. Belki ekran de düzelir diye. Büyük ihtimal bir tık düzeldi. Ama tam istediğim tarzda oldu mu emin değilim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımıza karar vereceğiz öncelikle. Bu güzel oyunumuzu içine sıçmamak için <laughs> affedersiniz ama sıçmamak için önce bir temizlik yapalım mı? Yapmamız da gerekiyor zaten. Şu kök olayı bir tık sinirim bozdu diyebilirim. Yani kök dediğin kopar abi. Kökünden kesiyoruz işte. Tabi olması gereken aslında bu. Orijinali bu daha doğrusu. Biz işin esprisindeyiz. Tamam. Ops. Kır onu da abi. Tamam. Güzel. Bak bak bak. Önümüz nasıl açıldı var ya. Dur ne yapalım biliyor musunuz? Ben buraya bir hızlandırma efekti atayım mı? Sallayayım mı bir? Ne diyorsunuz? Şöyle bir bakalım abi, şöyle şuraya bir. Ya da boş ver ama hızlandırmayı ya. Pek sevmiyorsunuz. Ama buraya hızlandırma atardım ben de. Pek sevmediğiniz için atmıyorum. <clears throat> Ben aslında bu tarafı komple bitirme taraftarıyım. Hani şu ağaçların yeri ormandır abi. Ağacın yeri çiftlikte yer yapacağımız, ne bileyim, ahır yapacağımız yer değildir. O yüzden temizliyoruz bunları. Güzel, bayağı bir temizledik şu an. Önümüzde bir engel pek kalmadı gibi. Şunlar da aynı şekilde ben çitleri yenilerim büyük ihtimalle. Yan tarafa doğru çekerim. Kapımız çok güzel. O yüzden kapıyı bozmayacağım. Kapı düzenine işlemeyeceğim. Öncelikle çiftliğimizin girişini yapmamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden şurayı şöyle bir hafiften, çok fazla değil, şöyle hafiften bir temizleyelim. Daha sonra çitlerimizi alalım. Hatta çit almayalım. Direkt duvar alalım abi biz. Dur. Tamam. Oldu mu? Yani eşit diyebiliriz sanki. Şunu bir kıralım bir. <clears throat> Gelsin de buraya. Tamam. Şunu da alalım buradan. Düzenimizi bozmasın. Ne yapacağımız belli oldu. Çiftlik düzeni abi. Giriş çıkış. Giriş gelişme bölüm demeyeceğim. Bir sonuç demeyeceğim. Allah. Bak bunun buraya da gitmesi demek ne demek biliyor musunuz? Benim orayı maksimum yükseklikte yapmam gerekiyordu. Ki bu bölgeye de yetişsin. Yani şu ikiyi yıkıp şunu şöyle koyalım yine aynı şekilde az önceki gibi. Ya yan tarafı göremiyoruz. O sıkıntı mesela. Tamam. 4 olsun. Maksimum yapalım ya da. Tamam. Maksimum bence gayet güzel oldu. Oturdu. Hizası eşit mi? Neredeyse eşit oldu. Yani diğerleriyle pek farkı kalmadı. Şu ağacımızı bir yok edelim ortadan. Tamam. Evet, bu kadar yeterli bence de. Çünkü taşın içine girmek istemiyorum. Zaten buralara konma durumu varmış. Ama maksimum olduğu için hani şöyle bir şey yapabiliriz buna. Ah, defteriyle düz mü bakacağız? Şöyle bir zemin olmaz. Zemin değil abi, bize çatı lazım düz.
Allah Allah. Ahşap zemin. Etrafında olmuyor muydu bunun lan? Nasıl yani? Allah Allah. Ben yeni bir şey öğrendim şu an. Oğlum bu zemin gerçi de şunda mıydı? Al. Üçgen oluyor mu buraya? Şuradan şöyle bir şey yapmış olsak olmuyor. Yok. Zemin olmadı. Duvar oluyor. Tamam. Duvarla zemin yeni olacak şimdi. Evet. Yeni tutturduk bence. Bu şekilde bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum ben. Nasıl olur? Tabii o size takdirinize bırakmak gereken bir durum. Bu tarafa niye koyamıyoruz? Bu tarafa olmuyor mu abi? Altı mı dolu gerekiyor? Biraz ben takıntılı olduğum bir konu mesela. Ben takıntı yaptım mesela şu an şahsen buraya. Buradan yükseltme yapsak nasıl olurdu? Ya da bu da güzel aslında lan. Aklını başka yere topla. Yani güzel değil mi şu an bu? Ben şahsen beğendim. Sizler de büyük ihtimal beğenirsiniz. Benim izleyicilerim böyle manyaksınız biraz. Benim gibi. Beğenmeme ihtimaliniz yoktur. Çekil aslanım benim. Salma yapacağız abi. Oha lan. En iyi fikir bende ha. Yemin ediyorum bir kişinin aklına gelmemiştir bu ha. Ranch Simülatör tarihinde bir ilk. Salma üretim. Vallahi süper fikir. Ama bunun altlarını nasıl yapacağız? Salma koyun da olabilir. Hani dağlara çıkarlar mı acaba? Oğlum ben onu yapacağım lan. Kafaya koydum anasını satayım. Vallahi fikir. Bunun altını çitle de kapatırık gerekirse. Dur sen dur. Böyle. Tamam. Bu şekilde o adam buraya çıkamaz herhalde. Evet, çıkarsa artık yapacak bir şey yok ama bilmiyorum. Nasıl bir şey yaparız. Bunu kır. Orası Bak. Bak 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 bak. Ben yine aklıma bir şey getirmeye başladım bak. Hala bak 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 bak. <laughs> Eski usul döndü. Ey yavrum be. Kim demişler dağ tepeye çıkamaz Ercan diye. Daha beni tanımadınız. Ey. Tamam. Buradan şöyle nasip olursa buralara doğru şöyle bir çıkmayı düşünüyorum aslında. Şuradan şu şekilde buralara çıkarsak. Ana oğlum burası çok iyiymiş lan. Bu ne? Maden herhalde. Hala hakikaten güzelmiş buralar. Eskiden buralara tutluk tutluk. Şimdi mevzu bunu etrafını komple nasıl çevireceğiz? Şimdi sıkıntı büyük. Onu ben buraya çıkarırım. Çıkarmasına. Ama şu yüksekten alçak olayı bir ayarlarsam, şurayı ayarlarsam tam olacak. Kafam o takıntı oldu biraz. Şurada şöyle diyelim. Ha, koymuyor gördüğünüz gibi bak. Tam gene yüksekti oradan. Bak bu söyle yanına koymuyor. Yani demek oluyor ki yapacağımız maksimum yükseklik bu. Benim ben. Maksimum yükseklik bu abi. Daha yükseğe çıkamıyoruz maalesef. Şu taraflar nasıl? Yani bir engel teşkil etmiyor şu an için. Salma için de kapı kısmı da önemli aslında. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum farklı olarak. Salma yapacağız tabii ki de. O ayrı mevzu. Ama arabanın girdiği yerler çıktığı yerler sıkıntı olur. Onu nasıl yapabiliriz? Çitle etrafını çeviririz. O ayrı mevzu. Şöyle bir şey yapsak. Şuradan çevirsek şu alanı. Yani bu taraf veyahut da şu ileriki bir tarafı, düz bir tarafı komple salma yapalım. Burası olurdu ama kapı olduğu için abi kapıda sıkıntı yaşarız. Gerçekten sıkıntı yaşarız kapıda. Olmaz. Yani bu bölümümüzün konusu %100 net salma olacak.
Şu büyük alan bence gayet uygun bir alan. Mükemmel, mükemmel. Vallahi mükemmel. Yani ne demek oluyor bu? Çiftliğin giriş bölümünden sol tarafı salma üretimi olacak. Evet, sağ tarafında kafamıza göre takılırız. Ya da giriş bölümünü hiç katmayıp işin içine. Şöyle şu köşeleri direkt ben yapsak nasıl olur? Oradan markete çıkarız. Şu yolu kullanmayalım. Şuradan başlayalım mesela. Sen burada dur bir. Buraya bir şey koyabiliyor muyuz? Tabii ki de hayır. Buralar devletin. Buradan başlayabiliyoruz. Anlaşıldı ya. Çiftliğin hizadan kullanacağız abi. Dışarıya izin vermiyorlar. Hizamız çiftlik hizası olacak. Geç abi çiftlik hizamıza. Bak sınırdan başlayacağız. Bitti sınırımız şu an. Şimdi bunu böyle yapacaktım ama vazgeçtim ben yüksekliğini. Alttan geçme ihtimali var. O yüzden şu şekilde yere sıfır yapsam nasıl olur? Nasıl kenara yükseltme yapacağım ya. Yani kendine yükseltme yapacağım için mantıklı olur ama bunu biraz da kaldırsak geçemez herhalde ya. Ana bak işte. Gördün mü? O tarafa gidemiyoruz. İlerisi olmuyor. Tamam. Şurada keşke kullanabilsek ya. Ya kullanıyoruz. Burayı kullanabiliyoruz. O da şurada bitiyor. Tabii. Tamam, biz şuraya yapacağız ya. Şimdilik salma üretim burayı kullanalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bekle. 9, 10. 10'a 10 yeter mi? Yeter. Çok bile. 2, 3, 4, 5, 10.
Tamam. Yani daha sonra büyütürüz ama ben büyütmede zorlanacağımızı düşünüyorum. Bilmiyorum niye öyle bir şey düşünüyorum ama zorlanır mıyız? 10'a 10 bence küçük oldu ya. Evet, küçük oldu. 10 az. Bir 15 denesek. 12, 13, 13. Şununla 14, şöyle 15 olsa. Yani 15 daha bir iş görür gibisi geldi. 16. Yok ya, 15'te bırakalım biz bunu. 15 ideal. Ben etrafında çevreledim. Şimdi çok güzel bir şey olacak. Ya girme işte onun içine ya. Hadi bunu aldık da şunu nasıl alacağız? Bunları alamıyoruz abi. İçinde kalır diye korkuyorum. O yüzden yıkıyorum ben de. Şimdi köşelere düz mü yapalım yoksa aynı bu şekilde tam köşe mi yapalım bu şekilde? Ya düz gayet idealmiş. Aklımızı bulandırmayalım. Bildiğimiz gibi yapalım. Bu arada videoya gelmek isteyen arkadaş varsa Discord'da bana yazsın. Ben onu ekleyeyim. Yardımcı olmak isteyen varsa beraber bitirelim. Şimdi bu oldu. Sistemimizin mantığını temelini oturtacağız. Daha sonra yapması kolay, sen biliyorsunuz. Ben biraz gerekirse offline para kazanırım. Domuz eti şey satarım. Ava giderik falan filan derken parayı buluruz. Tamam. Bak. Gene gitti, görüyor musun? Ucundan bile alamıyorum. Tamam. Oldu lan. Vallahi büyük oldu biraz ama şuradan Yem su olayı var. Fark edelim, bunu buraya koyduk. Buna da mesafe yeri kaplıyor. Oo. Tam koymuşuz. Hatta azıcık şu tarafa koyabiliriz. Tamamdır. Bu bölgeyi komple kapatıyor abi. Yani ne demekmiş bu? Bir tane silo 20'ye 20 yer yapıyormuş. <laughs> Abi anlamış olduk bunda. Bence gayet güzel, mantıklı oldu. Bir silonun mesafesi 20'ye 20'ymiş. Kenarına da bunu koyalım abi. Bu da aynı şekilde. 20'ye 20 mesafemiz. Evet. Şimdi daha sonra bu şekilde kalmayacak bu, biliyorsunuz. Buna bir kapı yapmamız gerekiyor. Kapı işini nasıl yapabiliriz? Düz değil de biraz daha farklı olsun istiyorum ben. Yani bir rampa yaparız buraya. Bu şekilde. İki yapamıyoruz. Küçük araba sokarız. Önemli değil o. Aynı şekilde bir de buraya yapacağız rampayı. Ve rampanın üzerine bir tane çit yapmamız lazım. Çit kapılı. Tamam. O tarafta olması yeterli bence. Daha sonra acaba bunu pencere yapsak daha güzel olur. Fantastik olur. Nasıl aynı kapı lan bu? Pencere. Bu şekilde bir doldurmamız gerekecek. Dur. Kapat, tamam. Evet, çok güzel. Daha farklı bir şey yapacağım bu arada. Son bölüm. Tamamdır. Buradan da çıkamaz herhalde. Çıkarım. Biraz daha dışarı çıkaralım değil mi biz bunu? Doğru. Hafif bir dışarı çıkarma işlemi yapalım buna bir.
Tamam. Çok da güzel oldu bence. Mükemmel. Arkadaşlar şimdi bu oldu değil mi? Buna ne yapacağız? Biz hayvanlar için gölgelik yapmayı düşünüyorum ben. Hani mandıraların bazılarında olur ya hani bu şekilde. Tabii tek olacak. Maksimum 2 koyabiliriz. Bu şekilde bir de gölgeliğini yapacağız. Böyle koşarak daha hızlı yaparız sanki biz bunu. Git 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 git. Tamam. Mandıramızın üst çatı kısmı da hazır. Ne kaldı? Başka bir şey kalmadı. Mandıramızın temelini hallettik. Bir sonraki bölümde mandıramızı tamamlamaya başlayacağız. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.